Evet. Bu video bilgisayar başında hayvanseverlik yapan kişilere adanmış bir video. Ben şöyle hayvan severim, ben böyle hayvan severim diyenlere adanmış bir video. Neden diyeceksin? Çünkü oturup da oturduğunuz yerden bir hayvanseverlik olmaz. Hiçbir şekilde. Biz şu an bir köpek arıyoruz. Biraz önce bir telefon açıldı bana. Sağ ön patisi kaybol, ee, kopmuş ve sokaklarda ayağında kan olan, sağ patisi olmayan bir köpek arıyoruz şu an sokaklarda. Dediğimiz gibi bilgisayar başından hayvanseverlik olmuyor arkadaşlar. Biraz e, oturduğunuz bölgeleri kaldırmanız lazım. Benim fırsatım yok, benim zamanım yok. Ama hayvan severim. Benim de yok, emin olun. Ama fırsatlar yaratılır her bir şekilde. Umarım köpeği bulabiliriz. Belediyeye ulaşamamışlar. Ee, şu an yetkili arkadaşlar izinde oldukları için, çalışan personel izinde oldukları için belediyeden kimse yardımcı olmamış. Beni aradılar. Şu an sokaklarda köpeği arıyoruz. Sağ ön ayağı kopmuş olan bir köpek. Umarım bulabiliriz. Burası neresi? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burası Aydın'ın bir ilçesi. Aydın İncirliova ilçesi. Aralarda dolaşıyoruz şu an. Ve e, buralarda olduğunu söylediler köpeğin. Yaklaşık bir saat önce oralardaymış. Umarım bulabiliriz köpeği. Ha bu arada e, ben kimim? Ben kimseyim. Ben sadece bir hayvan severim.
Umarım bulabiliriz köpeği. Her sokaklara da bakıyoruz. Şimdi bizim yaptığımız bir işi almış, e, videoya çekmiş diyenler de olacak. Valla şu an iş yerimin başında, şirketin başında olabilirdim. Kendi işlerimi ilgilenebilirdim. Ama dediğim gibi o kadar da değil yani. Arabayla gezip de videoyu çekip de gezdiğim videoyu yayınlayacağım. Öyle bir şey yok. İşte bir minik kedi yolun ortasında yatıyor. Böyle. Abi merhaba Ramazan abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol güzel be.
Abi şey diyeceğim ya, buralarda e, sağ ayağı kopmuş bir köpek geziyormuş.
He, buyur. Bilmiyorum vallahi. Hayırdır? Tavuk köpeği mi o?
Yok, e, onu alıp da şeye götüreceğiz de e, e, veterinere götüreceğiz de ona bakıyorum da.
Nereye? He vallahi bilmiyorum. Fırat. Şimdi şu desem yalan olur yani.
Peki abi, peki. Peki abi, teşekkür ettim, sağ olasın abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz canım.
Evet. Sormaya devam. Dediğim gibi arkadaşlar, gezmiş, fotoğrafını çekmiş, videosunu çekmiş, bunu yayınlamış diyen arkadaşlarıma hitaben şunu söyleyeyim, hayvanseverlere hitaben. Çünkü normal bir insan bunu demez. Bunu illaki bir hayvansever söyler. O söyleyen hayvansever de şunu söylüyorum, o hayvansevere de, o hayvansever dostlara da, bir hayvanseverin en büyük düşmanı zaten bir hayvanseverdir. Çünkü ona göre en büyük hayvansever kendisi olduğu için, ondan büyük bir hayvansever olmadığı için ee, illaki sizin yaptığınızı beğenmeyecektir. Bulabilirsek. Yavru köpüşü. Şurada teyzeler var. Teyzelere soralım bir.
Teyzeciğim merhaba. Ee, ya buralarda bir ayağı kopmuş bir köpek varmış, geziyormuş.
Var.
Heh, onu
Bugün sabah bizim avluya girmiş, o parkı var mı bilmiyorum.
hangi yok bizim değil de onu nerede bulabiliriz?
Sizin midir?
Ne taraftadır o?
Şu parka bir bak olmaz. Geçen çocuğum onu sen.
Ya onu bulacağız da doktora götüreceğiz teyzeciğim.
Yavruma. İyi olur ya. Hayır olur. Dur ben bir bakıvereyim, var mı?
Bir teyzeciğim bir yardımcı olacaksınız.
Bir sonra bak ne
Evet, teyzemiz yardımcı olacak bize. Bakalım. İnşallah buluruz. Bu parkta mı teyzeciğim?
Buradaydı. Sabah daha buradaydı. Ona doğru, on bire doğru. Gelip gidiyor yalnız. Var mı gene bilmiyorum. Herhalde yok. Çok fena ayağından kan akıyor zaten köpeğin.
Büyük bir köpek miydi?
Büyük. Bayağı ayağı şuradan kopuk. Salak duruyordu. Da yok yavrum gitmiş.
Bunlar da yatıyor olamaz değil mi?
Hayır hayır oraya giremez.
Her gün geliyor mu bu taraflara?
Geliyor. Akşamüstü bile geliyor bu zamanlara bazen.
Tamam, ben tekrar uğrarım teyzeciğim. Tamam teyzeciğim, teşekkür ederim, sağ olasın.
Bir de Asya'ya bile bak giderken bir tanıştır bakalım.
Tamam teyzeciğim. Ee, arsaya da bakalım bir. Evet, bulamadık. Tekrar geleceğiz, tekrar bakacağız. Birkaç gün içerisinde yine aramalarımız şu an devam edecek. Umarım buluruz. Son kez dolaşalım bir. Çünkü akşamüstleri ve sabahları geliyormuş o civarlara.
Tabii bu canı bulmadan vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Gene de bulacağız. Bilgisayar başından paylaşım e, yapmayarak hayvan severiz çünkü biz. Ne yapabiliriz? Sadece bilgisayar başından bilgi dağıtabiliyoruz diyen arkadaşlar, inanın yapabilecek birçok şey var. Yapabileceğimiz birçok şey var. Bunlardan birisi de çıkıp sokaklarda geceli gündüzde gezmek ve benim gibi yapan birçok arkadaşımın olduğunu, birçok dostumun olduğunu biliyorum. Tanımadığım dostlarım, tanımadığım arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. Çünkü tanımadığım insanlar neden benim dostlarım? Çünkü aynı takımdayız ya. Aynı savaş içerisindeyiz, aynı mücadele içerisindeyiz. Hepimiz aynı şey için uğraşıyoruz. Sokak hayvanları için uğraşıyoruz. Bu yüzden kimse kimseye savaş açmazsa, aynı takımda olduğumuzu bilirlerse çok sevinirim. Lütfen oh. Heh. Lütfen ee, gözünüzü seveyim, şu bir ders olacak olan videoyu bile hani kötülemeyin. Ee, örnek olması için yapılan bir şey bu. İlla ki birilerine örnek olur. Belki başkaları da çıkar. Böyle bir duyum aldıklarında. Onlar da ararlar, sorarlar bir köpekleri, onları da bilgilendirirler veya yolda bir köpek bulduklarında. Ha bu arada bir derneğe üye falan filan değilim. Dernekler genellikle oturur. Pasta börek günlerinde özellikle yaşlı teyzeler ve amcalardan ibarettir. Yüzde sekseni, hepsini söylemiyorum. Sakın kimse yanlış anlamasın. Pasta börek günlerinde köpekler için ne yapabiliriz? Köpekler için ne yapabiliriz? Sokak hayvanları için ne yapabiliriz diyen e, pasta börek günlerine katılan teyzelerden ve genellikle teyzelerden oluşan insanlardır. Daha sonra gelip sizin yaptığınız işi sen kimsin de böyle bir iş yapıyorsun diye suçlayan. Sen önce mesela biz şimdi şu an bir köpeğe e, yardım ediyorsak, yardım etmeye çalışıyorsak önce sen kendine yardım et diyen teyzelerden ibaret olan bir yerdir. Neyse. Bir iki saat sonra tekrar e, köpeği aramaya çıkacağım ben. Ama onun videolarını çekmeyeceğim. Artık o gösteriş budalası olur. E, o iş gösteriş budalılığına hiç gerek yok. E, sadece umarım birilerine örnek olur ve birileri sadece karaladığı insanların aynı takımda olduğu insanlar olduğunu bilirler. Bu kadar söylüyorum.